Aşkım, biz seninle ne konuştuk? Hani kıskançlık yaptığında beni uyaracaktın?
Kıskançlık mı?
Evet.
Hmm. Sen kıskançlık yüzünden Masum'un yanında bu şekilde konuştun.
Evet. Seni her şeyden kıskanıyorum ben. Herkesten. Ama özellikle de Cihan'dan. Cihan'ın bu kadar hayatımızda olmasını istemiyorum. Normal değil mi?
Harun.
Tamam. Cansu var. Yani Cansu olmasaydı zaten büyük bir kavga çıkardı, kesin çıkarırdım da. Kızımız hasta. Anlıyorum. Görüşeceksin Cihan'la.
Mevzu sadece Cansu değil zaten Harun.
Tamam işte Hazal var, Cansu var. Çocuklarının babası, görüşeceksin. Ama bana da biraz hak var Dilara. Benim yerime koy kendini. Ya benim eski bir karım olsa, böyle istediği zaman aklına her estiğinde girip hayatımızın ortasına girse hoşuna gider miydi? Ayrıca bu evden hep benim evim diye bahsettiğim için de özür diliyorum. Bizim evimiz tabii ki burası. Bizim, bizim yuvamız. Hazal konusunda da büyük tepki verdim. Farkındayım. Ama kabul et, Cihan da çok nazik davranmadı.
Evet.
Barışalım artık. Canımsın sen benim. Keşke seni ne kadar sevdiğimi anlayabilsen.
Anlıyorum tabii ki Harun. Ama sevgini gösterme şeklin beni bazen üzüyor.
O iyi.
Evet.